Evet gençler, bugünkü dersimizde epik tiyatro nedir, özellikleri nelerdir, birkaç tane yazarlarına bakalım. Epik tiyatronun özellikleri. Bu tiyatroda toplumun ve kapitalizmin eleştirisi yapılır. Yani bu tiyatronun amacı toplumun yaşadığı sorunları, mesela işsizlik, açlık, savaş gibi sorunları sahnede canlandırır. Bunların arkasında yatan sebepleri izleyicilerin, seyircilerin bulmasını amaçlar. Sahnedeki canlandırılan oyunun sürekli bir oyun olduğu arkadaşlar, gerçek olmadığı, kurgu olduğu izleyiciye sürekli olarak hatırlatılır. Epik tiyatroyu edebiyatımızda, Türk edebiyatında ilk defa kullanan kişi Haldun Taner'dir. Aynı zamanda eseri, yani ilk epik tiyatro eseri Keşanlı Ali Destanı'dır. İlk kullanan bir kişi de yine Vasıf Öngören, eserinin adı Asiye Nasıl Kurtulur? Epik tiyatroda arkadaşlar genelde sınıfsal ayrım vurgulanır. Yani bir kişi hangi toplumun içerisinde bulunuyorsa, hangi sınıfın içerisinde bulunuyorsa o sınıfın özelliklerini, karakter özelliklerini yansıtır. Haldun Taner epik tiyatronun kurucusu olarak bilinir edebiyatımızda. Neden? İlk defa o kullandı çünkü bu tiyatro türünü. Bu tiyatroda, epik tiyatroda temel amaç izleyiciyi eleştirel düşünmeye sevk etmektir. Yani burada seyircinin düşüncesine seslenilir, seyirci düşünmeye sevk edilir. Sahneye karşı yabancılaştırılır. Yani karşıda sahnenin bir oyun olduğu, oturan kişinin de sadece bir seyirci olduğu hissettirilir. Gösterilenler sık sık oyun olduğu, kurgu olduğu hatırlatılır seyircilere. Özelliklerine kısaca bakalım. Öncelikle epik sözcüğünü duyduğunuzda bunun kahramanlık konusuyla alakalı olduğunu düşünmeyin. Çünkü epik tiyatro kahramanlık konusunu işleyen bir tiyatro türü değildir. Tamamen farklıdır. Toplumun çarpıklıklarını, yani toplumun kendisiyle olan tutarsızlıklarını eleştirir, sahnede canlandırılır. Aynı zamanda izleyicilerin bu sahnede canlandırılan oyun hakkında, oyunun sebepleri, sonuçları hakkında karar vermesi amaçlanır.
Sosyalizm olan diyor temeli, yani sosyalizmden siyasal amaçlarla ortaya çıkmış tiyatro. Aynı zamanda bu özellik de önemli bence. Olaylar ve durumlar epik tiyatroda parça parça, bölüm bölüm verilir ve arada bazen şarkılar, türküler söylenir, şiir okunur, anlatıcılar devreye girer. Yani sadece tiyatro canlandırılmaz. Araya bir şarkı konur, türkü konur, anlatıcılar başka şeyler anlatırlar. Seyirci tam bir gözlemcidir. Hep tekrara düşüyoruz ama ne yapalım? Yazmışız madem. Seyircilerin kafasına değil, pardon, kalbine değil, duygularına, hislerine değil, mantığına, kafasına seslenir. Sık sık kurmaca olduğu hatırlatılır demiştik yine. Kahramanlar arkadaşlar seçilmiş bir kesimin kahramanları değil, her kesimden insanlardır. Fakiri olur, zengini olur, ne bileyim soylu kesim olur, alt kesimden olabilir. Her kesimden insan epik tiyatronun kahramanıdır. Aynı zamanda çoğu tiyatroda olduğu gibi mizahtan ve abartmadan da yararlanılır. Bu şekilde epik tiyatro. Tekrar edecek olursak epik tiyatroyu. Epik tiyatroda arkadaşlar toplumun çarpıklıkları, tutarsızlıkları, sorunları sahnede canlandırılır epik tiyatroda. Bu canlandırılan oyunun sadece bir oyundan, kurgudan ibaret olduğu seyircilere hatırlatılır. Aynı zamanda sahnelenen bu oyunların sebepleri, sonuçları hakkında izleyicileri düşünmeye sevk eder. Onların kalbine değil, sadece mantığına, kafasına seslenir. Bu şekilde.